Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürpriz konuğum, kalkar mısın? Aras kuzenimle birlikte bir deney yapacağız. Deney 2. İkinci bölümü çekiyoruz. Yani ikinci deney videosu. Başka bir arkadaşımla daha başka bir deney yapmıştık. Şimdi ikinci deneyimizdeyiz. Şimdi bu deneyimizde ne yapacağız derseniz bunu çoğu yerde görmüşsünüzdür. Suyun içine karabiber atıyorlar. Parmağının böyle üstüne sabun sürüyor. Sonra bastırdığında, bir dakika. Bastırdığında bütün karabiberler yok oluyor. Ortaya boşluk çıkıyor. Şimdi size tabağı göstereceğim. Şimdi biz tabağa karabiberimizi attık. Birazdan sabunu koyacağız. Şu şekilde göstereyim. Birazdan da sabunu koyacağız.
Sabunumuz da burada.
Sabunumuz burada. Ben bir kamerayı koyayım. Evet, şimdi birazdan deneyimizi yaparken yakın çekimi alacağız arkadaşlar. Evet. Şöyle tabağımızın içinde. Ben hemen yakın çekimi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Sabunumuz burada. Şimdi parmağıma ben alıyorum hemen. Şu şekilde.
Evet.
Nerede?
Bandırı.
Şimdi sen de bir tane al parmağını, ikimiz birlikte yapalım. Evet. Tam çok fazla aldım. Ben de birazcık.
Arkadaşlar şimdi amacımız bandırmak.
Evet. 3, 2, 1. Olmadı benimki.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim parmağımdan uzaklaştılar.
Benimki olmadı.
Eslina çünkü ilk başta ben soktuğum için öyle galiba.
Sen bir çık. Bak olmuyor. Sende oluyor mu? Hı? Aras.
Bende oldu. Bir kere oluyor.
Bakalım.
Bir kere yüzü sıyrılıyor o kadar.
Evet. Evet, bir daha. Yapmayı deneyeceğim.
Olmuyor Eslina bir daha.
Sen niye yaptın? Ben yapsaydım. <laughs>
Ah, olmuyor bırak.
Evet arkadaşlar, son hali şu şekilde oldu. Köpürmeye başladı. Biz şimdi size veda edeceğiz.
Evet.
Deneyimiz başarılı oldu. Senin parmağında. Ben yapamadım. Şuraya bak.
Arkadaşlar bir kere yapabiliyorsunuz. İkinci defa yapamıyorsunuz. O yüzden başka tabak almanız lazım.
Köpürdü. Başka bir tabakta yine karabiberle suyu.
İsterseniz döküp bu tabakta da
Sonra evet.
Üstü sıyrılıyor ama altı duruyor.
yapabilirsiniz.
Evet. Evet, hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Like atın ve abone olun. Zil tuşuna da basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.